Her Telden Bir Demet Tecrübelerim kanalıma hoş geldiniz. Haftanın zeka sorusuyla karşınızdayım. Evet, öncelikle geçen haftanın sorusuyla başlayalım. Geçen hafta bir tane adam polise gitmişti, bir şikayette bulunmuştu. Demiştik ben parkta koşuyordum, bir ses duydum. Sesin geldi, eve doğru gittim. Cama gittiğimde camın buğulandığını gördüm. Camı sildim ve içeride bir baktım, kanlar içinde yatan bir kadın gördüm. Bu kadına hemen yardımcı olun demişti. Polis hemen adamı gözaltına almıştı ve tutuklamıştı. Adamın gerçek katil olduğunu tespit etmişti. Bunu nasıl anladı diye sormuştum. Cevabı şu şekildeydi. Adam hani eve gitmişti, camın buğusunu silmişti değil mi? Evet, camın buğusu dışarıdan kesinlikle olmaz, içeriden olur. Yani böyle bir şey olmayacağı için polis adamın yalan söylediğini anlamıştır. Şimdi kısa bir soru sormuştum kuşlarla alakalı. Bunun cevabını videonun sağ tarafında birlikte izleyelim. Geçen hafta sorduğum soruda bir avcı bir ağaçta 7 tane kuş görmüştü. 2 tanesini vurmuştu. Geriye kaç kuş kalır diye sormuştum. Evet, cevabı şöyle. Avcı 2 tanesini vurdu. Geriye kalan 5 tanesi uçarak kaçtı. Ama vurduğu 2 tanesi kaçamadı. Evet, cevap 2 tane olacaktı. Evet. Bu sorunun linkini ve geçen hafta sorunun linkini videonun sonunda bulabilirsiniz. Evet, bu haftanın sorusuna gelelim. Yine harika bir soru hazırladım. Profesörün bir tanesi öğrencisini final sınavına sokmak ister. Öğrencisine der ki dikkat ve mantığını deneyeceğim der ve soruları sormaya başlar. İlk sorusu şöyledir. 100 tane tuğla taşıyan bir uçak var. Bu uçaktan bir tuğla düştü. Kaç tuğla kalır der. Öğrencisi çok basit der. 99 tuğla kalır. Evet, bildin der. Diğer soruyu sorar. Der ki bir fili buzdolabına kaç hamlede koyarsın? Öğrencisi tekrar cevap verir. Çok basit. 3 hamlede koyarım der. Birincisi buzdolabını açarım, fili koyarım ikinci hamlede, üçüncüsü buzdolabını kapatırım. Evet, doğru der. Diğer sorumuz. Pekala, bir zürafayı kaç hamlede koyarsın der. Bu da basit der öğrencisi. Zürafayı 4 hamlede koyarım. Buzdolabını açarım, fili çıkarırım, zürafayı koyarım, kapağı kapatırım. Evet der, doğru der, bildin der. Diğer soruyu sorar. Der ki ormanların kralı aslan bütün hayvanlarla bir toplantı yapmış. Bütün hayvanlar katılmış ama bir hayvan katılmamış. Hangi hayvan katılmamış diye sorar. Öğrenci de tekrar cevap verir. Çok basit bir soru der. Zürafa katılmamış der. Çünkü zürafayı dolapta unuttuk.
Profesör devam eder soru sormaya. Evet, sorular ard arda geliyor. Der ki bir tane yaşlı kadın var. Yaşlı kadın bir tane ırmaktan geçmek zorunda ama ırmakta timsahlar yaşıyor. Bu ırmaktan nasıl geçer diye sorar. Öğrenci, bu da çok basit der. Bütün hayvanlar aslan, ormanlar kralı aslanın toplantısına gittiği için timsahlar da gitti. Şu an ırmakta hiçbir timsah yok. Kadın rahatça geçer der. Profesör son sorusunu sormak üzere öğrencisine yönelir. Evet der. Bu soruyu da bilirsen bu sınavdan geçmiş olacaksın der. Son sorusu şudur. Kadın ırmaktan geçerken tam ırmağın ortasında bir anda ölür der. Bu kadın neden öldü ve sebebi nedir der. Öğrenci bunu da cevaplar ve soru finali geçmiş olur. Pekala, size soruyorum. Öğrencinin son sorusu, bildiği soru neydi acaba? Yani kadın nehrin tam ortasında neden öldü ve niye öldü? Evet, bu sorunun cevabını bir hafta sonra haftanın zeka soruları bölümünde vereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olur, like atar ve paylaşırsanız memnun olurum. Bir hafta sonra görüşmek üzere. İyi günler.